Herkese merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber robot açacağız. Arkadaşlar robot açacağız. Şimşek McQueen videosunu çok istiyorsunuz biliyorum. Şimdi burada da Luigi Kuzi var. Burada da uykucu birisi var. Değil mi baba?
Evet.
Oh! O düşüyordu.
Aman dikkat.
Dikkatli ol, film ole.
Filmor.
<laughs> Ya adını söylemiyorum. Dikkatli ol diye. Arkadaşlar şimdi robotumuz gelecek. Lo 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 lo, robot geliyor, robot geliyor.
Eyvah.
Ve robotu, robotu alabilir miyim? Al. Ohoy. Evet arkadaşlar. Şimdi Luigi ile Guzi'nin kuzeni bekliyorlar. Arkadaşlar o da geldi. Bir de pizzacı gelecek. Tamam, pizzacı da geldi. Hemen ye. Arkadaşlar biz yemeğimizi yiyip gelelim. Durdursana.
Görkem ne oldu?
Arkadaşlar bu arada film, film, film mole.
Hı hı.
Yine burada pizzacı, pizzayı çok sevdi. Pizzacıyı bırakmıyor.
Arabasında yiyor. Pizza yediği yetmez gibi bir de arabasında yiyor.
Neyse ben onu bot vereyim de kutumuzu başlayalım. Arkadaşlar hemen eşyalarımızı boşaltıyoruz. Uy, tekerlek, tekerlek. Tekerlek. Arkadaşlar şimdi robotumuzu yapmayı başlayalım. Başlayalım. Durdursana baba.
Tamam oğlum.
Arkadaşlar yaptık, robotları yapıyorlar arkadaşlar. Molik artık pizzaları tekerleğini yedik desek doğrudur. Tekerleğini yedi, hop yaptı ya. Tekerleği tutuldu kafama arkadaşlar. Öyle. Arkadaşlar gidelim Luigi Gucci, tamam. Gidiyorlar onlar. Gittiler. Tamam arkadaşlar. Şimdi robotumuza başlayalım. Robot nasıl çalışıyor baba? Robotu nasıl çalıştıracağız?
Vallahi hiç bilmiyorum oğlum ya.
Aa, arkasını düğme varmış. Yu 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 yu. Kumandası vardır herhalde.
İnşallah.
Ha. Arkadaşlar kumandasını getirmeyi unutmuşuz. Hemen geliyoruz.
Tamam hadi durduruyorum.
Baba kumandayı getirmeyi unuttum.
Arkadaşlar şimdi getirdik. Hemen giriyor. Kumandası geldi, yok geldi. Arkadaşlar hemen alıyoruz. Arkadaşlar şimdi kumandayı bakalım. Bunun üstüne takacağım. <laughs> Hiç bilmiyor bak. İlk de hayatımda ilk defa robot kullandı. Ee, bu ileri gitme, geri gitme, yan dönme, geri yan tarafa dönme. Arkadaşlar öğrendim. Şimdi de şu kaleye basın. Vallahi hepsine baktım. Abu kafadan baktım bari değil mi baba?
Evet.
Ne oluyor? Ne yapıyor bu şimdi? Ne yapıyor arkadaşlar bu?
Eyvah.
Evet arkadaşlar, videomuz bitmiştir. Kafamıza yıkmasın da şu bol, şu robotu da kapatamıyorum. Evet arkadaşlar.